Şeyler koyuyor ortaya. Verin istiyorsun orada. Şunu.
Acının surlarında ateşler yaktı. Vuruldu şehirler sonsuz kaldı. Kendine çekildi bütün
Tutmadı. Tutmadı onu zevkle.
Acının surlarında ateşler yaktı. Vuruldu şehirler sonsuz kaldı. Kendine çekildi bütün
Nerede? İstanbul'da.
İstanbul'dayım.
Yok, çıkıyorum yani karşı tarafta.
Yok, Ne yapıyorsun? Çalışıyor musun? Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine, denizine aldandım. Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine, denizine aldandım.
Acının surlarında ateşler yaktık. Vuruldu şehirler, soluksuz kaldık. Kendine çekildi bütün zamanlar, gölgeler orada kaldı. Acının surlarında ateşler yaktık. Vuruldu şehirler, soluksuz kaldık. Kendine çekildi bütün zamanlar, gölgeler orada kaldı. Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine, denizine aldandım.
Sazımı asın duvara, yalnız kalsın bahtı kara. Vasiyetim tüm dostlara, türkülerle gömün beni. Sazımı asın duvara, yalnız kalsın bahtı kara. Vasiyetim tüm dostlara, türkülerle gömün beni. Muradımı almamışım, hem ağlayıp gülmemişim. Muradımı almamışım, hep ağlayıp gülmemişim. Ağlamasın dostum eşim, türkülerle gömün beni. Ağlamasın dostum eşim, türkülerle gömün beni. Derdi yoklar diye diye, niye doğdum bilmem niye. Götürün doğduğum köye, türkülerle gömün beni. Derdi yoklar diye diye, niye doğdum bilmem niye. Götürün doğduğum köye, türkülerle Gömün beni.
Hepiniz hoş geldiniz. Çoğunuzun da bildiği gibi annem kapitalist sağlık sisteminin bir kurbanı oldu. Gerekli kontrolleri masraflı görerek şikayete mahsus hale getiren sağlık sistemi yıllarca anneme sadece kan testi yaparak sağlıklı olduğunu söylerken aslında kanser annemin bedeninde ilerliyordu. Biz bunu fark ettiğimizde ise artık çok geçti. Herkes artık sağlıklı olmanın imkansız olduğunu söylerken annem yine hayatı boyunca olduğu gibi savaşçı bir tavır aldı. Hep yaptığı gibi gerçekçi oldu ve imkansızı istedi. Bir yandan görmek istediği yerle ilgili arkadaşlarını bilgilendirirken bir yandan da en iyi tedavi ve en iyi doktoru araştırdı. Ömrünü namuslu bir emekçi olarak geçiren annem, kendisi ve beni geçindirdikten sonra kalan vaktinin tümünü gönüllü şekilde daha iyi bir toplum için çalışarak geçirirdi. Öykülerinde, yazılarında, şiirlerinde ve eylemlerinde hep kapitalizme karşı savaştı. Kapitalizme verdiği bu devrimci savaşı yine devrimci bir şekilde kaybederek yanımızdan ayrıldı. Bu umutsuz savaşında annemin bazen kızım, bazen oğlum diyerek hitap ettiği arkadaşları, yoldaşları ve kardeşlerinin verdiği destek annemin bir gidip bin geleceğini bana inandırdı. Bu savaşçı karakteri onun en yakın olan benimle bile savaşmasını olurdu ve bu savaşı hep annem kazanırdı. Bana her istediğini bazen savaş alanında, bazen masada ama hep yaptırırdı. Oğlum devrimci ol, oğlum okulunu bitir, oğlum düzgün bir işe gir, oğlum kendine güzel bir yerde güzel bir hayat kur. Beni sürekli yeni maceralara cesaretlendirirdi. Beni cesurca sürüklediği bütün deneyimler için ona minnettarım. Bu acıyı paylaşmaya ve annemi anmaya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi İnsancıl Dergisi'nin 35 yıldır sürdürdüğü sisteme karşı mücadelenin baş aktörü, baş yoldaşı bugün aramızda uğurlamak üzere bulunuyoruz. Deniz Saraç 35 yıllık büyük bir mücadelenin içinden çıktı geldi. Yaşamına tam hakkını vererek yaşadı, hak ederek yaşadı. Ben özel olarak size şunu söylemek isterim. Elbette hepimiz çok üzüntülüyüz, acılıyız. Ama benimki daha farklı. Şu anda sağ kolum kopmuş durumda. Neden?
Benim el yazılarımı tek yazan kişi Berrin Taş'tı.
Deniz.
Evet. Deniz Saraç tek kişi oydu. O benim kendinin bile zor okuduğu yazıları kaç bin sayfa oldu bilmiyorum ama 20 yıl öncesi binlerce sayfayı yazdı ve binlerce kitap çıkardı. İnsancıl Dergisi'nin bütün kitaplarında onun sonsuz emeği vardır. Ben tabii şimdi daktiloyla yazıyorum yazılarımı ama söyledim ya acım büyüktür diye, tuşa her vuruşta harfe ah be, ah ah Deniz Saraç diyorum. Ah Deniz Saraç. Ben çok ölümler gördüm, çok acılar çektim. Ama şunu söyleyebilirim. Sonra anısı kalıyor, güzel güzel anılar kalıyor. 35 yılın güzel anılarıyla uğurlayacağız güzel Deniz Saraç'ı. Evet, teşekkür ederim. Biraz karmaşık bir konuşma oldu ama kusura bakmayın. Evet.
Deniz'le ilgili burada konuşacağım hiç aklıma gelmezdi. Yani böyle durumda Deniz'i yitirdikten sonra. Şimdi özellikle 2 aydır hep Deniz'le konuşuyorum kendi içimde. Yaşanan süreçler. Çünkü şey derdi bana, ya Berin atölyede neler olmuş bana söylemiyorsun. Ben de derdim ki hangi birini söyleyeyim Deniz, kaybolma gel, neredesin derdim. Öyle konuşurduk. Bir gün geldi şey dedi, ben yazı yazıyorum, yazı yazmak için oturuyorum başına, benden şiir çıkıyor. Ben hiçbir zaman şiir yazacağımı düşünmemiştim dedi. Ya bu ne olacak dedi. Ben de ona dedim ki Deniz, yaratıcılık şey olmaz, yaratıcısını tanımaz. Onu yazmak istiyorsa onu yazacaksın dedim. Sonra bir kitap çıkardı, adı Yolculuk. O kitabında da insana dair güzel şiirler var. Gılgamış'taki dostluğun insanı değiştirici gücünden etkilenmişti. O şiir uzun. Bir başkası da Tabii mücadele süreçlerinde çeşitli şeyler yaşanıyor. Onların etkisiyle olsa gerek. Şöyle bir şiiri var, İhanet şiiri, kendi kitabında. Eşitlik adına çıkarken yolculuğa, keşke ilk insanın yalınlığında, saflığında olabilseydik. Örtmeseydik, süslemeseydik, saklamasaydık. İnsanlaştıkça öğrendik insandan uzaklaşmayı. Önce kirlendik, sonra kelimelere ihaneti öğrettik. Umutlamadıkça altın çağının insanlığı, öğrendikçe yara almadan nasıl yaşanır ihanet? Alıştıkça dostun kanırtan yarasına nasıl ulaşacağız insana? Şiirinde. Son zamanlarda tabii Deniz'le konuşamıyorduk sağlık durumlarından dolayı. Şey yapıyorduk, bir şey oluyor diyorum ya bunu Deniz'le bunu konuşsaydık, Deniz'e söyleseydik. Ama tabii onun canını sıkmak ya da çok yormak istemeyerek yapamıyordum. Ben bir yoldaşımı kaybettim.
Kısa bir şeyler okuyacağım burada ama okumadan önce Deniz'in bir oğlu vardı ama Deniz'in birçok oğlu ve birçok kızı vardı. Onun hayatı insanı dönüştürmek üzerine kurguluydu. O kızların ve oğulların bir kısmı burada, bir kısmı gelemedi, bir kısmı başka şehirlerde. Ben bu konuşmayı yaparken onlar da burada yanımda olsun istiyorum. Canan, Ebru, Ceren, buyurun böyle gelin istiyorsanız. Canan nerede? Ebru. Yok, yok, hepiniz. Yani oğulları da gelebilir tabii. Onun elini sürdüğü tüm oğulları da gelebilir buraya. Bugün burada bir vedanın değil, bir yaşamın ağırlığında duruyoruz aslında. Bir insanı, bir kişiyi değil, bir mücadeleyi, bir hayali, bir sevdayı uğurluyoruz. Onunla çok uzun yollardan geldik, çok uzun yollar yürüdük. Omuz omuza verdiğimiz kavgaları, birlikte açtığımız karanlık sokakları, soğukta ısındığımız soba başlarını, yoklukta bayram ettiğimiz sofraları düşünüyorum. Ve anlıyorum, Deniz sadece bir isim değilmiş. Deniz bir yaşam biçimiymiş. Bir ruh, bir duruş, bir isyan biçimiymiş. Deniz fırtınada yılmayan, dalgaya gövde koyan, maviyi yüreğinde taşıyan demekmiş. Deniz umutsuzluğun ortasında bir isyan türküsüymüş.
Onunla tanıştığımız Cağaloğlu dahil olmak üzere o bütün uzun yollarda, ayazlarda, çıkmaz sokaklarda, sobanın üstünde kızarttığımız bir dilim ekmekte, ama o günü yine bayram havasına çeviren gökyüzüne fırlattığı kahkahalarında biliyoruz. Açlıkla sınandı, pes etmedi, kavgayla sınandı, yenilmedi, korkuyla sınandı, boyun eğmedi. Çünkü Deniz hep önde yürüdü. O bize sadece yol arkadaşı olmadı, yolun kendisi oldu. Hayat bazen çok acımasızdı. Hayat bazen çok neşeliydi. Hayat bazen çok isyankardı. Ama o hep dimdik durmayı seçti. Gözyaşını içine akıtarak, bir başına da olsa kavga ederek bu hayatı sürdürdü. Öfkesini kişisel değil, tarihsel taşıdı. Acılarını kendi içinde çürütmedi. Başkaları yaşamasın diye o acıları dönüştürdü ve bizlere öğretti. O bize en başta özgürlüğü sevmeyi öğretti. Ama öyle kuru kuru bir özgürlük değil. Özgürlüğe aşık olmayı, bedenin zincirlerinden, düşüncenin duvarlarından, hayatın kalıplarından sıyrılmayı öğretti. İnsan ancak mücadele içinde insanlaşır derdi. İnsan kendi özgürlüğünü ararken herkesin özgürlüğünü bulurdu. Bunu söylerdi. Yaşayarak bunları bize öğretti. Deniz oğlu için, en önde oğlu için yaşadı. Ama o tek çocuğu değildi. Birçok çocuğu vardı. Özgürlük mavidir derdi o çocuklara. Bir deniz gibi engin ve bir dağ gibi dik. Özgürlük onun için romantik bir hayal değildi. Yaşamın kendisiydi. Direnişti, isyandı. Onun sesi bütün türkülerde yankılansın. Bütün barikatlarda, bütün bildirilerde, her türküde Deniz'in izi kalsın. Ve onun sesini hiçbir zaman unutmayacağız, unutturmayacağız. Anıları hep bizimle olacak, hep onu anlatacağız. Deniz bizim canımız, yoldaşımızdı, her şeyimizdi. Ve şimdi onu sonsuzluğa uğurluyoruz. O toprakta yeniden yeşerecek, ona inanıyorum. Işıklar içinde uyusun sevgili dostum.
Bu kente yalnızlık çöktüğü zaman, uykusunda bir kuş ölür ecelsiz. Alıp da başını gitmek istersin. Karanlık sokaklar, kör sağır dilsiz. Bu kente yalnızlık çöktüğü zaman, uykusunda bir kuş ölür ecelsiz. Alıp da başını gitmek istersin. Karanlık sokaklar, kör sağır dilsiz. Ey sevda kuşanıp yollara düşen, bilesin bu yollar dağlar dolanır. Yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarına sesinin yankısı kalır. Ey sevda kuşanıp yollara düşen, bilesin bu yollar dağlar dolanır. Yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarına sesinin yankısı kalır.